Merhaba değerli dostlar. Bugün fonksiyon overloading konusunu işleyeceğiz. Yani fonksiyonların aşırı yüklenmesi. Peki nedir bu fonksiyonların aşırı yüklenmesi? Biz bir toplama işlemi yapacağımız zaman bazen iki parametreye ihtiyaç duyarız. Bazen üç parametreli bir toplama işlemi yapmak isteriz. Bazen de double parametreleri olan bir toplama işlemi yapmak isteyebiliriz. İşte burada karşımıza fonksiyon overloading çıkıyor. Sadece bir toplama işlemi yapacaksak her bir fonksiyona farklı isimler bulmamıza gerek kalmıyor. Hepsinin ismi topla olabilir fakat parametrelerinin farklı olması lazım. İsterseniz örneklerle daha net anlayabiliriz. Public static int topla, açıyorum buraya int a virgül int b dedim. Süslü parantezlerimi açtım. Hatta içerisinde ilave böyle değişkenler, veri tipleri oluşturmayacağım. Direkt return ederken toplam işlemini yapacağım. Return a artı b. Şimdi bakın bu bir toplama işlemi. Bir de üç parametreli aynı işlemin aynı fonksiyondan oluşturalım. Aynı fonksiyon. Hemen gelelim buraya. Bakın hata verdi. Buraya bir virgül bıraktım. Int c dedim. Bu artık üç parametreli bir toplama işlemi. Buraya da geliyorum artı c yazdım. Bir de double parametresi olan bir fonksiyon oluşturalım. Hadi gelin birlikte. Pardon. En gitmesene sen oradan. Şimdi bir de double oluşturduk. Bunu gelelim hemen double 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 A double B yapalım. Double A double B. C'yi silelim arkadaşlar. Burada da C'yi silelim. Şimdi biz ne yapacağız? Biz buradan integer bir iki parametreli veri gönderdiğimiz zaman bu fonksiyon çalışacak. Integer üç parametreli bir veri gönderdiğimiz zaman bu fonksiyon çalışacak. Double parametreli bir fonksiyon gönderdiğimizde de bu çalışacak. Bir önceki derste anlatmadığım, yani hem değer gönderip aynı zamanda ekrana yazdırabileceğimiz bir kodumuz var. Yani bir kullanım tarzımız var daha doğrusu. Ondan bahsetmedim. Bu derste de ondan bahsetmek istiyorum. Her şeyi tek seferde tek videoda yükleyip sizleri yormak istemiyorum arkadaşlar. Bir önceki derste ne yapmıştık? Bir değişkeni aktarmıştık. Bu derste değişkeni aktarmayacağız. System out println topla, açtım parantezimi. Buraya iki tane değer giriyorum. yedi virgül on üç olsun. Toplamı yirmi olsun. Hemen geliyorum altına bir system out println ile system out println ile System out println. Ne yapıyorum? Buna da üç parametreli topla dedim. yedi virgül üç virgül kırk diyelim. Bakın bu da üç parametreli. Bunu çalıştırdığı zaman bu fonksiyon çalışacak. Bunu çalıştırdığı zaman bu fonksiyon çalışacak. Bir de double parametreli bir hemen system out println ile S, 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 O system out println ile bir de ne yapalım? Double parametreli bir veri gönderelim. Açtım parantezimi. yedi virgül altı, pardon, nokta koymamız lazım. yedi virgül altı, bir de üç nokta yedi olsun. Şimdi çalıştırdığımız zaman ne yapacak? Hem buradan parametresini gönderecek hem de gelen değeri ekrana direkt yazdıracak. Çalıştıralım arkadaşlar. Bakın yedi ile üçü topladı yirmi. Bu işlemi topladı yedi, üç, kırkı topladı elli. Bir de burayı topladı on bir nokta üç. Yani bu parametre için bu fonksiyon çalıştı. Bu parametre için bu fonksiyon. Double parametreler için de bu fonksiyonumuz çalıştı. Yani aslına basar bakarsak toplam isminde bir fonksiyon oluşturduk ve bunun türevlerini oluşturduk arkadaşlar. İki parametreli, double parametreli türlerini oluşturduk. Kısacası fonksiyon overloading bu. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.